Merhaba Başaklar. Bu hafta seni düzenlemeye, sadeleşmeye ve içsel huzuru bulmaya davet ediyor. Hazırsan dokuz on beş Haziran haftasında seni neler bekliyor birlikte inceleyelim. Pazartesi ve salı günleri planlama, hesap kitap işleriyle uğraşabilirsiniz. Detaylara odaklanmak önemli ama takıntıya dönüştürmemeye çalışın. İş hayatında güzel gelişmeler mümkün ancak sabırlı olun. Aşk hayatında ise fazla analiz ilişkileri zorlayabilir. Sevdiğiniz kişiye biraz alan tanımak her şeyi daha akışta tutacaktır. Hafta sonu ise sağlığınıza dikkat etmeniz gereken bir zaman dilimi. Beslenme düzeninizi yeniden gözden geçirebilirsiniz. Bu hafta sadelikte huzur var sevgili Başak. Eğer bu rehberlik seninle uyumlandıysa videoyu beğenmeyi, yorumlarda düşüncelerini paylaşmayı ve Burçkolog kanalına abone olmayı unutma. Haftaya yeniden görüşmek dileğiyle.